Kız tarafı tam kötü gün dostuymuş, görüyor musun abisi? Düğünde tam on bir tane çeyrek altın çıktı. Maşallah boşanma davasına sülalecenek gelmişler.
Geçin yan yana bir fotoğraf çekileceğiz.
<laughs> Anne ne fotoğrafı gözünü seveyim.
Üzülüyoruz sanmasınlar. Mutlu olduğumuzu görsün. Sanki biz boşanmak istiyormuşuz gibi davranalım. Şanımız yürüsün.
Ya anne, daha nereye kadar yürüyecek şanımız? Üç aylık evliyken aldattı abim karısını.
Kes kız. Yan yana geçin. Pardon, pardon. Bir fotoğraf çekebilir misin? <laughs>
Alamıyorum hepinizi. Biraz daha sıkışın. Gülün gülün, daha çok gülün, gülün.
Bu fotoğraf makinesi çaldı anne.
Neresi komik lan bunun? Niye sırıtıyorsun?
Ya ama anne yani fotoğraf çekemedik. Kaldık öyle. <laughs>
Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranalım, içeri geçelim. Hadi somurtmayın.
<laughs> İçinde garip garip fotoğrafların yoktu değil mi lan çoraplı moraplı?
Yok be abi ya ne çorabı çorabı çıkarıp giriyorum artık yatağa.
<laughs>
Şimdi olay anına dönelim ve her şeyi en başından anlatın bana.
Buna gerek kalmadı o zaman.
Doğru evdeyiz değil mi? Senin eve geldik.
Ne yazık ki evet. Şerif abi gözünü seveyim, bu yaşta hırsız mı olur ya? Hayır, ani bir harekette bulunacağım, korkarsın da bir yerine bir şey yapacaksın diye kımıldayamıyorum. Şaştım kaldım lan.
Tanıyor musun?
Ne yazık ki evet. Kendisi benim ustam olur. Tanıştırayım. Tesisatçıların piri Hacı Şerif.
Otobüs durağı lan o. Avcılara giderken bir semt. Ben kanun kaçağı, tehlikeli, korkusuz, tekinsiz, bilge Şerif.
Ya bırak Allah aşkına ya. Geçen seneye kadar sabah namazlarında camiyi bu açardı. Adamcağız ne hale geldi ya.
Ara polis o zaman. Gelsin alsınlar beni. Ben nasıl olsa kaçarım mapus damından. Kim tutabilir beni, kim?
Ya bırak Allah aşkına, ne polisi abi ya. Senin elindeki salçalı ekmek mi ya? Ulan?
He. Şekerim düştü biraz. E, önce sağlık tabii.
Çekirdek mekirdek falan diyemişsin.
E, takıldım biraz.
Şerif abi, bu olanları hiç yaşanmamış sayalım.
İşine gelir tabii. Ali, kim bu karı lan? Şükriye nerede?
Sana ne lan? Şerif abi. Abi ben şimdi ışığı kapatıyorum. Üçe kadar sayıyorum. Sen de geldiğin gibi gidiyorsun. Bir,
İki, üç.
Ben anlamadım ki. Oldu bittiye getirdin. Yaş var bende. Yavaş yavaş, tane tane, tek tek izah et.
Abi ben ışığı kapatıyorum. Üçe kadar sayıyorum.
Kaça kadar kaça?
Üçe kadar abi. Sonra sen geldiğin gibi gidiyorsun. Sen de şahitsin tamam mı? Her şeye tamam diyor ya. Bir, iki, üç. Ya sus Allah aşkına sus. Biz seninle bunları konuştuk. Bağırmayacaktın. Ne bakıyorsun abi? Seninle de konuştuk.
Ee?
Allah'ım niye beni kimse anlamıyor ya Rabbim? Neyse abi geldiğin gibi gidecektin.
Ben kapıdan geldim lan. Geldiğim gibi gidiyorum işte. Konuştuğumuz gibi yani.
E abi pencere ardına kadar açık.
E, içerisi havalansın diye açtım. Astım var bende. E, biliyorsun.
Şerif abicim yardımcı olayım diyeceğim de hırsıza yardım ve yataklık diye bir suç var. Ona gelemiyorum işte. Bir de bu çuvalın içerisinde bu evden bir şey yok değil mi?
Yok yok, yukarı kattan aldım. Sizden bir şey almadım.
Ha orayı soydun yani.
Heh.
Bak amca, senin böyle belin incinecek ama en azından yükte hafif, pahada ağır bir şeyler alsaydın ha?
Yoktu ki. Aile kalmıyor herhalde burada. Garsoniyer olarak mı kullanıyorsunuz lan bu apartmanı? Apartman apartman değil, yatak odası şovrumu anasını satayım.
Bak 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 ağızlara bak ya. Ağızlara bak.
O zaman ben size şovurumu göstereyim. Buyurun.
Sonra vicdan azabına dayanamadın, karına her şeyi itiraf ettin değil mi?
Yok, e, tam olarak öyle olmadı hakim bey.
Eve getirdiğin kadın mı söyledi?
Hayır hakim bey, asla. Uğruna yaşadığım değerlere aykırı.
Prensipli orospu.
Şerif mi söyledi?
Has, has hakimim. Bizde her türlü itlik var hakimim. Ama namertlik asla. Benim gibi hoyrat, yarınını düşünmeyen bir serseri için bile çok ağır, çok.
Heyecan mı yaptırıyorsunuz be? Kim anlattıysa söyleyin ya. İşimiz gücümüz var kardeşim. Oyuna vurdunuz iyice lan.
Biz Sean McNamara'ya kız verdik sanıyorduk hakimim. Ama herif Christian Troy çıktı.
Bir de akrabamız olacak hakim bey. Üç defa gelip gittiler, konuya girip de kızı isteyemediler. Yani öyle çekingendir bunlar.
Bu kime çektiyse yılın girişimcisi ödülünü alacak pezevenk.
Bir dakika susun ya. Ya siz kimsiniz? Niye bu kadar kalabalık izliyor bu davayı?
Biz ana babasıyız efendim. Bunlar da Ali ile Şükriye'nin düğününe iştirak edemeyen akrabalarımız. O mutlu günde yalnız bırakınca çocukları, bari bugünü kaçırmayalım dediler. Geldiler.
Ben de dayısıyım efendim. Düğün günü işimiz çıkmıştı. Mallar gelmişti Sapanca'dan. Onlarla ilgilenmiştim.
Bahane Hakim Bey. Mallar dediği asker arkadaşları.
Düğünümüz var diyoruz. Yine de kalkıp geliyorlar hakim bey. Mallık değil mi?
Şunu da elden ele uzatır mısınız Şükriye'ye?
Al çocuğum.
Hakim Bey ne olur konumuza dönelim artık. Aldatma olayını ben çözdüm. Soyulan üst komşuyla güvenlik kameralarının görüntülerini izleyelim dedik. Ana bizim eve de girmiş. Ama bizden bir şey çalmamış çok şükür.
Allah'tan olay bir aile faciasına yol açtı da ben yırttım. Bana dava açan neden olmadı.
Efendim olay eğrisiyle doğrusuyla böyle gerçekleşti. Evet ilk başta şeytana uydum ama sonra şeytanın bile hayal kırıklığı oldum. Bir daha da bana bulaşmaz zaten.
Bu aldatamamış hakim bey. Becerememiş.
Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Yanlış anlaşılmasın. Kayıtlara geçmesin lütfen. Efendim diyelim ki birisini öldürmeyi planladınız ama sonra öldürmediniz.
İtiraz ediyorum. Öldürmeyi beceremediniz.
Lan yuva yakacaksın yuva. Efendim karşı tarafın avukatı benim kayınbiraderim olur. Olayı kişiselleştiriyor. Efendim diyelim ki öldürmeyi beceremedim. Hatta kıyamadım. Dokunamadım bile. Elim elle değmedi ya.
Görüntülerde mevcut. Hanımefendi çıkarken sarılıyorsunuz Ali Bey. Hatta daha fazlası.
Ya giderken bir yolluk almış olabilirim. Tok tutsun diye. Ama sayın hakimim siz de görüyorsunuz işte olaya duygularına karıştırıyor. Efendim yine de katil olur muyum? Yani yirmi dört yıl yer miyim?
Hayır ama cinayete teşebbüsten altı sene yatarsın.
Sana ne lan? Her şeye karışıyorsun. Koskoca hakim bey oturuyor koltukta. Hakim bey gerçek bir kesit sunuyor abim. Lütfen dinleyelim.
Yaşar Bey lütfen olayı kişiselleştirmeyin.
Hiç yani.
Karısı akrabada mevlitteyken eve karı atmış hakimim. Otele bile gitmemiş. Lütfen yüz vermeyin buna.
Otel çok para oluyor ya. Hem o zaman seks için para vermiş olurdum.
Aynı şey mi mal?
Anne.
Anne.
Anne mahkemede.
Pardon, özür dilerim.
Ben artık bu herife bir şey demiyorum. Ya sevmedim ben bunu bir türlü.
Neyse hakim bey, benim muhatabım sizsiniz. Ben sizi bilirim. Elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Cinayet neyse de aldatmaya teşebbüs diye bir suç var mı? Varsa taşı en günahsız olanınız atsın. Nasıl avukat? Var mıymış lan hakikat?
Öyle suç mu olur lan?
Sen niye damatlığını giydin?
Başka takım elbisen mi var abisi?
Boşanma davasına damatlığıyla gelen bir abim var. Cool. Bu ne lan? Ne yaptın sen?
E, araba istediğin getirdim hanımım.
Hanımım deme bana.
Ulan sen fındık kadar beyninle aklın sıra şaka mı yapıyorsun? Ha? Süslemişsin arabayı resmen düğün arabası olmuş bu. Pompacı.
Abi benim araba şekil ya. Arkadaşlar hep gelin arabası yaparlar. Akşama da düğün var süsletmişler. De sen niye bileniyorsun ki bana? Şöyle buyuralım abi.
Anacığım hadi.
Aman anne.
Düğünümüzde gelin arabası yerine malzeme taşıdıkları ticari aracı getirmişlerdi.
Tamam abla şey yapma.
Süslememişlerdi bile çoluk çocuk önünü kesip de para istemesin diye biliyor musun? Benim duvağımı çıkarttırdılar da bana şapka taktırdılar.
Ablacığım hadi topla kendini boş ver geçti gitti işte.
Ben arka camda Şükriye Ali yazacak diye hayaller kurarken Ertan Irdavat yazıyordu arka camda. Ertan Irdavat.
Ah bak para atıyor çocuklara görüyor musun? Nispet yapıyor sanki bana bak.
Sen çocuklara niye para atıyorsun lan?
Ya ne para atacağım? Boş zarf attım. Zarf bile değil. A dört kağıdından zarf yaptım attım. Düşsünler yakamızdan. Düşün lan yakamızdan.
Bize mi dedi o?
Yürü git. Git.
Ne yaptın lan? Halledebildin mi?
Yok ya nerede? Ben bayağı sürer. Hatta filmlerdeki gibi arada yemek molası veririz falan diye düşündüm ama adam hikayenin tamamını dinlemeden boşadı sizi.
Ee lan. Direkt gidiş yolundan puan verdi. Sonuca bakmadı bile.
Onu sonra konuşuruz. Şu Hilmi olayını bir çözek.
Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim. Yiğit Efendi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu? Sezai yeni bir şey mi istedi?
Vallahi yeni bir şey değil de bu bizi süründürecek yani belli. Bu arada laf aramızda gökten borla çalışan mucit yağmur yağıyor. Bunu ne yapacağız?
Güvenilirliğimizi sarsmak için yapıyorlar. Yarın öbür gün biz de ortaya çıktığımız zaman biz de onlardan sanılacağız.
Allah Allah. Bunu hiç böyle düşünmemiştim biliyor musun? Ya işte ne yapacağız diye soruyorum ben de sana bununla ilgili.
Yapacak bir şey yok Ali. Yapacak bir şey yok yani. Onun yolunu sonra bulacağız.
O zaman bu Sezai bizi bayağı uğraştıracak. Biz bunun keyfinin yerine gelmesini bekleyeceğiz yani.
Vallahi işe yarar diyorsan bir işkenceyi deneyelim derim.
Hmm. Billurlarını mengeneye sıkıştıralım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum bununla ilgili şaka yapılır mı lan?
Sezai'nin billurları benim de aklıma geldi. Şimdilik oyuna gidelim.
Heh, Metin geldi.
Abi ben Eda'yı kaybettim galiba.
Ne? O zaman Şükrü de onunla beraber gidecek.
D- nereye?
Beylikdüzü'ne.
Nereye?
Beylikdüzü'ne. Oğlum Eda'nın burada kalmak için bir sebebi yoksa ben de onunla beraber giderim dedi. Bunlar beraber abla kardeş Beylikdüzü'ne gidecekler lan.
Taksilerin kırmızı olduğu yere. Sarıyı sevmiyorlar mı? Gidecekler mi yani?
Beyler az biraz da motorla ilgilenelim. Bak Sezai'nin istediği parça satışa çıkmış. Acilen fiyat yükseltmemiz lazım. Hilmi'yi bulalım.
Ya boş ver şimdi Hilmi'yi ya. Metin, e, anamın verdiği paradan versene. Verelim Yiğit'e gitsin bize ne gerekiyorsa alsın gelsin.
Ne parası? Söyleme dedi Ali'ye. Kendi mi söylemiş?
Ne söylemesi lan? Oğlum anam motor için kullanalım diye bileziklerini bozdurmuş, satmış kadıncağız.
Vallahi mı? Abi ben o parayla halı aldım ya.
Ne halısı lan?
Tehran.
Ne?
Sıçtık. Ee, dükkan kapalı.
Arkadaş kapalı eczaneden halı almak için bekliyoruz. İşe bak ya. Kimden aldınız oğlum? Neyse merak etmiyorum abisi. İlgilenmiyorum. Zaten Şükrü'ye de gidiyor.
Şuraya da gidiyor diyor ya. Arkadaş siz ne ciddiyetsiz adamlarsınız ya. Motora odaklanın dedikçe aklınız karıya kıza gidiyor. Ne?
Halı içeride, eczane kilitli, Yiğit'i dövdünüz, anladık. Peki beni niye çağırdınız lan?
Ya Turgut abi sen çilingir değil misin? Aç şu kapıyı da alalım halıyı.
Ne? Hırsız mıyım lan ben? Çağırın Eda'yı, açsın kapıyı.
Arayamam şimdi Eda'yı Meda'yı. Aç şu kapıyı da alalım hadi sonra şey yaparız.
Yok, vallahi açamam.
Açarım açmasına da bunun itlik neresinde? Kaç paralık halı kurtarıyorsunuz? Benim kârım ne olacak?
Ya Şerif abi gözünü seveyim bir kere yardımcı ol bize ya. Bir kere ya. Ben sana dünyayı daha güzel bir yer haline getirmemiz için gerekli olan parça satılacakmış diyorum. Sen bana karım diyorsun ya.
Oğlum mal mısın lan sen? Ben itim diyorum. Sen bana icat yapmış da dünyayı güzelleştirecek, bana yardım et diyorsun. Ulan benim isteklerime, emellerime, dünya görüşüme hiçbir saygın yok lan.
Ee, kim yardım edecek şimdi bize?
Çilimci Kör Hasan.
Ali içeride eczane kilitli. Yiğit'i dövdüğünüzü anladık. Beni niye çağırmadınız lan?
Ya Sezai sen gidip motorla uğraşsana ya. Sana parça ayarlayacağız diye götümüzü yırtıyoruz burada.
Gözlere bak gözlere.
Ee, yırtacak yeni bir kıç mı gerekti? Ne anlamadım ki ben. Ben ne anlarım abi dükkan patlatmaktan? Muhasebeci insanım ya.
Oğuzhan'ı kim çağırdı lan?
Denize düşen ne izler? Snake Eyes.
Şişt, bana bakın. Çok para lazımsa tamam ben vereyim ya. otuz dört liram var.
Sen de! Sebep?
Onu...
Utanmıyorsun değil mi? Haysiyetsiz. El kadar bebeğiyle gidiyorsun, kumar oynuyorsun. Kumar oynuyorsunuz. Kumar, kumar, kumar.
Abi kendi geldi dedi, oynayalım dedi.
Sanki çelik çomak oynuyor ya.
Ha?
Hep. Ali. Al abim sen de şu paranı. Bir daha da kimseyle kötü oyunlar oynama, tamam mı abi?
Nasıl ya? Kötü oyun derken?
Tövbe estağfurullah. Arkadaş kızayım diyorum da kızamazsın ki işte. Bunun bir kere babası meymenetsiz. Halil, bundan sonra öyle şeyler yok. Kötü, cis, nanay, bet, bet, nine, kof.
Lan oğlum bu para sizin değil mi? Başkasından çarpmadınız değil mi lan?
Yok abi, bizim paramız ya.
Çıkın gidin hadi. Hadi çıkın gidin. Hadi çıkın gidin. Çıkın lan! Of. Bunu da hallettik abi.
Vallahi billahi üzerimden büyük büyük kalktı biliyor musun?
Lan siz mal mısınız oğlum? Mal mısınız oğlum siz? Bizim derdimizle siz neyi çözdünüz lan? Ha? Neyi çözdünüz lan? Alacağımız parça satılacak ya. Bütün mahalleyi topladınız buraya otuz dört lira için derdimizi unuttunuz. Siz nasıl bir adamlarsınız ya? Nasıl bir kafa yapınız var oğlum sizin? Bu kafayla motoru nasıl yaptınız? İnsan hayret ediyor ya. Nasıl insanlarla uğraşıyorum lan ben? Geri zekalılar, angut herifler, aptallar!
O zaman Hilmi'yi beklemekten başka çaremiz yok demek ki.
Oo, onu da Yiğit arayacaktı. Açmadı demek ki.
Demek ki.
Aradın değil mi lan?
Mal değil ya, aramıştır. Bunun zamanında variyeti vardı. O kadar insana hükmediyordu. Geri zekalı değil ya, aramıştır.
Angut! Değil ya.
Aptal!
Hiç değil ya.
Sığır! Değil ya. Konuş! Değil ya.
Tamam çömüş de değil. Tamam otur.
Yalnız bana onu Ali arama dedi.
Hmm. Ya alışık değilim ben. Kaç bin yıldır Hilmi Çayır'ın en uzun otu. Önüm açık, bütün ufku görebiliyorum. Sizin gibi değilim ki ben.
Yavrum bir saniye. Abi gözünü seveyim. Bir acele edebilirsen ya. Hadi ya.
Ama işte sonra çocuklar, inekler geldi çayıra. Hilmi kendini en tepede sanırken sığırın biri geldi ve üstüne sıçtı. Meğerse benden de büyük büyük başlar varmış. Hilmi bunu öngöremedi.
Hilmi, acelemiz var. Lütfen.
Para mı istiyorsunuz lan yine?
Evet para. Ama bunu yarın ödeyeceğiz abicim. Değerli bir halımız vardı elimizde. Daha alamadık onu. Acil para lazım.
Ne halısı lan? İcrayla falan uğraştırmayın şimdi beni.
Yok yok. İranlısı elde dokunmuş en az elli senelik.
Hmm, Tahran diyorsun yani.
Tehran. Sen nereden biliyorsun lan?
Hilmi, beş kuruşun lafını etme. Büyük kaz gelecek, tavuk istifleme boş yere.
Bakayım.
Kaç para kaç?
Az bir keme.
Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz.
Acıyor mu kolun?
Hissetmiyorum ki.
Metin Ali Özdemir.
Aziz buyurun.
Oturabilir miyim?
Ee, tabii tabii buyurun manasında.
Buraya uluslararası bir yatırım şirketini temsilen geliyorum. Yiğit Bey'in başvurusu üzerine icadınızın proje dosyalarını inceledik. Projeyi tamamen satın almak istiyoruz. İcadın tüm haklarını bize devretmeniz karşılığında size önerdiğimiz para bu.
Bu ne lan? Klavyede sıfır tuşu basılı kalmış gibi.
Ee, ben de öyle biliyorum ama...
Abi burada duruyor.
Ee, affedersiniz. Tüm haklarını devretmek derken?
İcadı tamamen bize bırakacaksınız. Siz artık bu parayla emekliliğin keyfini çıkaracaksınız.
Ee, tabii de yani bizim de sonuçta fikirlerimiz var yani.
Ali Bey, icadı tamamen bize bırakacaksınız.
Ali, istemeden kulak misafiri oldum, kusura bakmayın. Satmayın oğlum. Cinnah. Satmayın. Bu benim için de gurur, onur ve haysiyet meselesi oldu. Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler?
Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 sat. Koy amına.
Sezai Allah aşkına bir git ya. Ee,
Lan satın lan satın amına koyayım. Motorunun amına koyayım. Motor ne lan? Satın oğlum lan. Lan oğlum yenisini yaparsınız. Bir daha satın gitsin.
Pardon. Ee, satmıyoruz arkadaşım.
Sıfırları yanlış saymış olabilir misiniz? İsterseniz virgülle basamaklarını ayırayım.
Arkadaşım. Satmıyoruz.
Siz bilirsiniz.
Hadi abisi. Hadi abisi. Haydi. Bilinçaltı meselesini de hallettik. Ama benim bu kolum hala niye uyuşuyor ya?
O zaman hastaneye gidelim abi ya.
Acile götürün bunu. Kalkın hemen götürün.
Ben de eczaneye gideceğim, işim var.
Satmadılar amına koyayım. Sikeyim oynadığınız oyunu sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya? Hava ne kadar sıfırlı ya. Ha?
Seyirciler hazır mıyız?